Bir 30 yıldan beri Özgenç Tarım'la faaliyetlerimize devam ediyoruz.
20 yıl falan olmuştur.
Sanırım 14-15 oldu yani.
8 yıldan fazla bir süredir çalışmaktayız.
Babamın tavsiyesi üzerine çalışmaya başladık ve memnun kaldık. Ondan sonra da bırakmadık.
Özgenç ismi zaten sürekli kulağımıza geliyordu. Biz de kendileriyle tanışarak çalışmaya başladık.
Mısır ektiğim yıllarda ticaret borsasına mısır götürdüğümde orada mısırımı almıştı Özgenç Tarım. O şekilde çalışmaya başladım.
Mevsimlik ticaretçi değil, bir yıla yayılan ticareti dolayısıyla Özgenç'i tercih ediyorum.
Öncelikle hizmet kalitesi, bir de esnaflık, insanlara davranış şekli. Geldiğimiz zaman yüzümüze gülen, her türlü hani ilgilenen kişiler oldukları için diyeyim.
Kesintisiz, kaliteli, sürekli, büyüyerek her anlamda bize hizmet veren, yağmur demeden, çamur demeden kaliteli, deneyimli personelle bize hizmet vermeye devam ediyor. Bu şekilde söyleyebilirim.
Herkese tavsiye ediyoruz. Sadece böyle eşimize, dostumuza değil, merhaba dediğimiz kim olursa olsun ona tavsiye ediyoruz.
İnsanlar bana nasıl güveniyorsa Özgenç Tarım'a da öyle güvenebilirlerini söyleyebilirim.
Önce kalite, bize verdiği özgüven, güvenilir olmaları.
Güler yüz, hizmet, fiyatlar yani.
Güvenilir. Sıcakkanlı, buraya geldiğim zaman çok iyi karşılandığımı düşünüyorum. Bir de çok memnuniyet var yani.
Yönetim kurulu ve personel olarak hepsinin güler yüzlü ve güvenilir bir şekilde yaklaşması, İkincisi karşılıklı güven olması, üçüncü olarak da sürdürülebilir olması ve buraya kurulan tesisin daha da büyütülebilir halde planlanmış olması.